Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Dogecoin'in gelecekte Amazon'un kabul edebileceğine dair kanıtları göstereceğim. Öyle bir ihtimallerin şu anda masada olduğunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki şu anda Amazon'un CEO'su, Amazon'un sahibi Jeff Bezos'tur. Hani şu anda onları size göstereyim. Hani bazı arkadaşlar var, hani diyorlar abi sen öyle diyorsun o adam değil diye. Bu gördüğünüz gibi kurucu Jeff Bezos diyor arkadaşlar. Şu şekilde hani görüntüsünü sizlere açık net bir şekilde gösterelim. Bu arkadaşımızın, bu abimizin arkadaşlar, şöyle girdiğimiz zaman takip ettikleri listesini, şöyle aşağılara doğru biraz indiğimiz zaman sürpriz bir isimle karşılaşacağız. Hepimiz şaşıracağız. Bunu daha önceden takip ettiğini sizlere belirteyim. Yaklaşık olarak Ocak ayından beri, Şubat ayından beri de takip ediyor. Gördüğünüz gibi takip ettikleri listesinde Dogecoin'in kurucu ortağı, Dogecoin'in yaratıcısı olan Billy Markus'u takip ettiğini unutmamamız lazım. Çoğu kişi bunu atlıyor. Çoğu kişi bunu hesaba katmıyor. Şu anda Amazon'un piyasa değeri şu şekilde sizlere de açık net bir şekilde göstereyim. Amazon'un şu anda piyasa değeri, Amazon piyasa değeri yazalım. Hepimiz görelim arkadaşlar. 932 milyar dolar. Yani 1 trilyon dolara yakın arkadaşlar ve geçmişte Amazon'un biz değerinin bu boğa sezonunda bakın 183 dolarlara kadar çıktığını, yani yaklaşık olarak 2 trilyon dolarlık bir şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. 2 trilyon dolarlık bir şirket. Dogecoin'in şu anki piyasa değerine bakalım. Açık net bir şekilde onu da sizlere gösterelim. Dogecoin'in şu anki piyasa değeri 14 milyar dolar arkadaşlar. 14 milyar dolar. Yani hangi coin'de böyle tür projeler var? Dogecoin'in geleceğini siz hayal edin. Projeye bakar mısınız? Amazon'un şu anda Dogecoin'i ödemelerde kabul etmesini bir hesaba katalım. Dogecoin'in fiyatı nerelere gelir? Bakın Elon Musk diyoruz ama Elon Musk'ın şu anda Tesla piyasa değeri yazalım. Elon Musk'ın şirketi 600 milyar dolardır. Elon Musk'ın şirketinin Tesla'dan bile büyük bir şirkettir. Yani Elon Musk bizlere bu pumpları yaptırdıysa Jeff Bezos tarafından, Amazon şirketi tarafından bir kabul geldiği zaman bizim nerelerde olacağımızı inanın hiçbirimiz hayal dahi edemeyiz. Dogecoin arkadaşlar geleceğin kripto para birimlerinde en başta yer alacaktır. Ben bunları size en başlardan beri söylüyorum. Dogecoin'e inanalım. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ama yüklü miktarda Dogecoin tutuyorum. Herkes kendi riskine göre yatırımını yapsın. En son 0.116 centlerden de yüklü miktarda alım yaptım. 0.116 centlerden. Şu anda yaklaşık en fazla %4, %5 civarı bir zarardayım.
Olsun. Problem yok. Ben inanıyorum ki Dogecoin'in gelecekteki potansiyeli daha fazla olduğunu geçmişte de 0.58 dolarlardan alım yaptığımı da belirtmiştim videomda. Yani ben zaten şu anda tekrar bir yükseliş ihtimali bulunmasını tahmin ediyorum. Bulunacağından tahmin ediyorum. Gelecekte daha yukarılara çıkacağını düşünüyorum. Önceki videolarımı da izleyebilirsiniz bu konuyla ilgili. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bizi Twitter hesabımızdan takip edin. Bakın biz Twitter'da önemli bilgileri veriyoruz. Burada bütün günlük yaşanan gelişmelerin hepsine bakın. Günlük attığımız tweetlerin bir sayısına bakar mısınız? Şu anda hem sizlere bunları söylerken sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Sadece bir saatte attığımız tweet 8. Bir saatte 8 tane tweet atıyoruz arkadaşlar. Hangi kripto sayfası bu kadar tweet atıyor? Vardır bizden fazla atanlar ama elimizden geldiğince aktif olmaya çalışıyoruz. Sizlere emek vermeye çalışıyoruz. Bakın 20.00'da videoyu yetiştireceğim demiştim. Şu anda video şu şekilde aşağılara göstereyim. 20.00'da videomu yetiştireceğim demiştim. Şu anda 19.45 hızlı bir şekilde videoyu yükleyeceğim ki siz de bilgilenin diye arkadaşlar. Hani Twitter'dan sizi nasıl takip edebilirim hocam diye yazanlara bizi aşağıdan arkadaşlar YouTube videomun açıklama kısmında Twitter linkimi bırakacağım. Ona tıklayarak bizi Twitter'dan takip edip bildirimleri de kesinlikle açın arkadaşlar. Attığımız tweetlerden haberdar olabilmeniz için YouTube kanalımıza abone olun. YouTube kanalımızın bildirimini açın arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince Dogecoin ile ilgili. Lütfen bizi takip edin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler.